Merhabalar, hoş geldiniz. Hadi günlük fal yorumu yapacağız. Neyse halimiz çıksın falımız arkadaşlar. Niyetlendiyseniz, dilek tuttuysanız fincanımız tutmuş. Hadi şuradan başla. Oo, bir sürü yollarım var, gördün mü? O kadar çok yollara gideceksin ki bak. Yaz bitti ama senin yollar başlamış. Evet. Sıkıntın biraz var, geçecek. Hanenin etrafında böyle var ya, sen çok kalabalıklarda çalışan birisin galiba. Böyle sürekli kalabalık ortamlardasın. Şurada toz mu yoz mu bir şey yazıyor ama tuz mu? Bir yazı çıkmış ama orada. 9 ve H harfleri çıkmış arkadaşlar. Hemen böyle bir hafta gibi bir zaman sonra bir yolun var. Bir yola gideceksin. Şuradaki traktörü gördün mü bak. Gördün mü bak, burada bir traktör var. Demek ki sen köye gideceksin. Köy gibi bir yere gideceğim. Bak aydınlık, temiz böyle. Birazcık böyle ufak tefek uğraşıların falan olacak orada ama orası güzel bir yer, böyle sana iyi gelecek. Hemen de şurada böyle iki katlı, bak o gittiğin yerde var ya böyle iki katlı iki katlı evler var. Bak gördün mü hep? Güzel yani, burası güzel bir köy yani, öyle <laughs> güzel güzel evler falan var. Hatta sen burayı beğeniyorsun yani, bazen diyorsun ki keşke benim param olsa da şuraya bir ev yaptırsam falan. Bak burada uzun da bir yolun var. O köy ortamı falan filan, ondan sonra bir uzun yola da gidiyorsun sen. Şimdi böyle kalabalığın içinde birileriyle böyle sohbet, muhabbet falan ederken bak birisi senin kalbini kıracak gibi görünüyor. Bak birisi sana bir laf söyleyecek. Şimdi var ya, aslında bu söylediği laf haksız bir laf. Çünkü sen bunların her işine koşturmuş, her şeylerini yapmışsın. Ama öyle bir şey söyleyecek ki sana böyle resmen kalbin kırılacak ve ondan sonra bir daha da diyecek, zaten sen öylesin. Bir daha da bir tane çöplerini yaparsam ne olayım diyeceksin. Böyle bir kafanda böyle bir şey çıkmış. Biraz kalbin kırılacak orada. Evet. Biraz kalabalık ortamlar, bak görüyor musun? Böyle zaten köyler öyledir yani, birisi geldiği zaman herkes gider, böyle görüşürler, sohbet, muhabbet, herkes bir evine çağırır eder. Güzel bir ortamdır ya, onun gibi şeyler çıkmış zaten burada. Şurada birisiyle böyle karşılıklı bir konuşma yapıyorsun. O yaptığın konuşmada bak burada bir yüzük çıkmış. Şimdi var ya, bunun ya kızına ya oğluna bir isteme olayları var. Bu sana diyor ki yani böyle böyle biri var. Sen benim için buna bir araştırabilir misin? Nasıl biri? Ailesi nasıl? Böyle bir şeyler duyabilirsin. Sen de bir bakacaksın yani, ama düzgün insanlar. Şurada bir at kafası çıkmış. Bir konuyla ilgili muradım var. İnşallah bu muradın olur. Burada bir H ve A harfi çıkmış.
H ve A harfli kişi hakkında bazı şeyler öğrenebilirsin. Burada gene bir yol, gene kalabalıklar, çok kalabalıklara gireceksin. Böyle etrafın çok kalabalık. Sürekli her girdiğin kalabalıklarda da böyle sürekli bir şeyler var. Birileri hani böyle aslında etrafın tarafından da sevilen birisin. Böyle sürekli birileri seni bir yerlere davet ediyorlar. Yani ne bileyim bir ortama giriyorsun işte ya bırak gel çalıştığın yeri işte bizimle çalış falan filan gibi böyle her yerden bir teklifler alabilirsin. Bu ara kısmetin açık. Belki değerlendirsin. Şurada bir böyle boğa gibi, bak keçi gibi de bak bak boynuzları var. İnatçı, inatçı bir şey, bir kısmet. Resmen inatçı bir kısmet seni kovalıyor. Ama sen ısrarla bunu görmüyorsun. Yani bir fırsat var aslında senin elinde. Bu bir iş fırsatı. Sürekli sana söylüyorlar. Ama sen ısrarla istemiyorsun ve ısrarla o işte seni kovalıyor. Belki ilerleyen zamanlarda değerlendirebilirsin. Gene yollar, gene yollar. Şurada birisiyle küsmüşsün bak. Birisiyle aranıza birazcık mesafe girmiş. O küstüğün kişi kısa boylu, uzun saçlı bir kız. Şimdi ufak bir gerginlik yaşayacaksınız. Bir küslük var ama kısa kısa sürecek, merak etme. Çok uzun değil. Kırgınlık diyelim daha doğrusu. Evet, şurada birileriyle telefon görüşmelerim, bazı iş durumları ile ilgili bazı telefon görüşmelerim var. Şurada bir T ve Y harfi çıkmış. Bak etrafında aslında seni çekemeyen insanlar çok. Ne kadar iyi niyetli olursan ol, ne kadar insanlara yardım etmeye çalışırsan çalış, gene de bir şekilde sana düşmanlık yapabiliyorlar. Yani böyle etrafında arkandan konuşan böyle minik minik yılanların var. Farkında değilsin ama var. Evet. Şurada bir kısmet yavaş yavaş kafasını hanene doğru sokmaya başlamış. Kısmetin geliyor. Burada birkaç kişi bir yola gidiyorsunuz bak. Sanki böyle peş peşe, herkes peş peşe düşmüş de böyle bir yere doğru gidiyor. Yani böyle birisi bir konuşma mı yapacak, ne yapacak? Herkes bunu dinlemek için gidiyor gibi. Belki de böyle bir konser falan gibi. Belki biri bir konuşma yapacak onunla ilgili. Öyle peş peşe düşmüş insanlar bir yere gidiyorlar. Şunlar hep aydınlık kapıların, bir sürü yolların, temiz temiz yollara gideceksin. Şu an çok kalabalıkların içinde çalışıyorsun. Artık biraz böyle kalabalıktan kendini geri çekmek istiyorsun. Çünkü sıkıldın artık. Hani böyle uzun zamandır da hep kalabalığın içindesin galiba. Ne bileyim bazen demek ki insanlarla konuşmaktan bile sıkılıyor insan. Hadi bir de tabağa dökelim de bir de tabağımıza bakalım.
Evet. <clears throat> Şurada temiz bir aydınlığım var. İnşallah hanenin içine ay doğuyor. Şunu gördün mü? Koca bir kuş. Şurada gene bir kuş. Bak kocaman bu da. Onun üstünde gene bir minik kuş. Bir sürü peş peşe haberlerin geliyor. Şurada biriyle yol ağzında karşılaşmışsın. Senden daha kısa boylu birisi. Bak bu kimse, bu alışmış. Bu alışmış, tamam mı? Sürekli senden bir şeyler istiyor. Ya işte şu kadar borç verebilir misin? Bu kadar borç verebilir misin? Sürekli böyle bir yerlerde yolunu kesiyor. Sen de o kırılmasın falan diye ufak tefek veriyorsun ama sen bunu alıştırmışsın, verme. Sen bunu kötü alıştırmışsın. Şurada bak bir kuğu boynu gibi. Telefon görüşmelerim var. Peş peşe telefon görüşmeleri yapacaksın. Hanenin dışında güzel kısmetlerin var. P harfli bir günde belki pazartesi olabilir. Hemen güzel bir haber geliyor sana. Güzel bir haber geliyor ama kafanda bir soru işareti de var. Yani bu nasıl olacak ki diye. Böyle bir ikilemde kalmışsın bu iş konusunda. Şimdi sürekli ısrarla birileri sana iş teklif ediyor. Şu an çalıştığım bir işim var ama sonunu göremiyorsun. Böyle bir iş teklif ediyorlar. Bunu da bir şekilde şöyle düşünüyorsun belki de. Ya şimdi ben böyle bunların işini dışarıdan yapıyorum. Zaten paramı alıyorum. Şimdi ben ama bunların yanında çalışmaya başlasam bu sefer ben bir maaşa bağlanmak zorunda kalacağım ve bu kadar kazanamayacağım diye düşünüyorsun açıkçası. Bunların yanına da bu yüzden belki de gitmek istemiyorsun. Bak burada penguen gibi bir şey çıkmış. İki tane penguen hanene doğru çok güzel kısmetler geliyor. Bolluğun, bereketin artacak yakında inşallah. Zaten bolluğun, bereketin var ama daha da artacak. Hep balıklar çıkmış, gördün mü? Şurada oturmuş, bak bu penguenin bu önünde oturmuş birisi var. Böyle buradaki aydınlığa doğru bakıyor. Hanenin içine girmeye çalışan bir minik yılanım var ama giremiyor. İki tane engeli var onun önünde. Bak bu minik yılan haneye giremiyor. İki engeli var önünde. O engelleri aşamıyor aslında. Yoksa gelip gitmek istiyor da onlardan dolayı giremiyor. Bir büyük bir küçük bak o iki engel. Evet. Bir de şöyle yapalım. Bak burada yüzen balığını gördün mü? Kocaman. Şu böyle birisi. Bak gördün mü? Adımını atmış. Sen de buradasın. Senin elinde de bir şey var böyle. Ona doğru tutuyorsun böyle. Resmen o gelmesin diye ona doğru böyle tutmuşsun. O kişinin biraz hafif sırtı böyle kambur gibi. Bak saçları kısa gibi. Kimse bu acaba?
Evet. Şurada bir kapı açılıyor önünde, temiz bir kapı. Burada bir köprü. Resmen bu köprüden geçeceksin. Bu aydınlık kapıdan giriyorsun inşallah. Hep kısmetlerim var. Güzel güzel kısmetlerim. Bak burada atın sırtına binmişsin resmen. Atın da sıkıntının içinden çıkmış. İnşallah bir konuda muradına ereceksin. Bu büyük bir balina ve burada iki kişi birbirinize doğru uzanmışsınız. Biriyle bir yola gireceksin. Bu gireceğin yol böyle birisi sana belki bir iş ortaklığı gibi bir şey teklif edebilir. Hiç düşünmeden atlayacaksın. Çünkü güvendiğin biri galiba. İnşallah hayırlısı olur. Bak şu hanene gelen kişi dedim ya, işte bak bu. Bir ayağına baksana, yılan gibi değil mi? Evet. Bir ev konusu var kafanı kurcalayan. İşte diyorsun ki böyle, acaba ben burada devam mı etsem? Burada ne bileyim belki burayı kiraya verip başka bir yere mi gitsem? Böyle kafanda deli sorular, bazı düşünceler var. Bazen hiç durmak istemiyorsun. Bazen de diyorsun ki iyi ya burası boş ver böyle diyorsun. Kafanı kurcalayan sorular. Şurada aydınlık bir kapın gene var. Hanene doğru gelen, uzaktan gelen biri var. Evet. Kuşlar, haberler, kısmetler. İnşallah bolluğun, bereketin artıyor inşallah arkadaşım. Her şeyde istediğin gibi olmaya başlıyor. Kısmetler, bolluk, bereket artsın, çoğalsın. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.